Mahcup etme ya.
Abi gel gel.
Kurye.
Ne?
Kurye.
Zimba otur.
Abi gel.
Zimba. Zimba otur. Abi gelmek istemiyor galiba.
Oğlum yemek değil.
Koysa düşeceğim ha.
Oğlum boşuna havlamıyor ya.
10 dakikada yemek yemek
Manyak mısın? Otur Zimba.
Kurye.
Hayır oğlum. Oğlum sakin ol. Oğlum sakin ol.
Kurye yok oğlum, yemek yok ama.
Sakin ol. Tamam otur. Bak böyle geliyor önüme duruyor ya. Bak yemin ediyorum bayılıyorum. Allah belamı versin.
Demin kapıştılar ya.
Müthiş.
Kur'an evliya çarpsın bak. Oradan geldi şuraya bir dikildi.
Hayır Zimba. Sevme sevme. Hayır oğlum sevmeyin ya.
Oğlum sevme de bizi de seviyor yani.
Benden başka. Hayır Zimba. Buraya gel. Hayır dur. Evet. Bak bu. Bu bir kangal duruşu arkadaşlar.
Tamam ben çağırdım gelmeyecek. Zimba.
Bu bir kangal duruşu. Hayır oğlum çağırma köpeği dur. Sahibini bilsin oğlum. Kangal lan bu. Fifi mi? Şey mi bu? Ne deniliyordu ona? Oluşum. Tamam oluşum. Tamam.
Bak sana bir şey diyeyim mi? Zimba'nın aldığı eğitimi ben alsaydım var ya uçuyordum muhtemelen. <laughs> Köpeğe 6 yıl, kaç 2 yıl gönderdik.
Master yaptı değil mi?
30 milyar para verdik.
<laughs> Zimba. Zimba. Oluşum.
Zimba kafanı dön,
Kurban ol.
helikopter dön bakayım.
<laughs>
Dönemiyor amına koyayım. Parayı ver.
Sen dönebiliyor musun?
Dönebiliyorum tabii.
Dönsene Allah aşkına bir.
Ben 30 milyar vermediğim halde dönebiliyorum.
<laughs>
Doğuştan eğitim.
İbo bir dönsene Allah aşkına kafanın üstünde.
Ya yok abi başım ağrıyor. Sana diyorum araba çarptı burnuma, sen diyorsun başımın üzerine dön.
Evet yani sana Fino, evet Fino diyecektim.
Zimba gel buraya oğlum gel. Sahibini tanı gel. Buraya gel oğlum.
Fino diyecektim, Fifi dedim. Ya o kadar hakim değilim işte o köpeklere.
Zimba kim?
Köpek dediğim böyle olur. Aa, kurban olduğum.
O bana saldırır mı salak?
Oh. Aslan aslan. Şöyle git seni uzaktan çekeyim azıcık poz kes.
Hadi.
Git şöyle bir. Gel. Hayır. Dur oğluşum dur dur yapma bak üstüme başıma atlama 2 gündür. Yani. Hayır.
Zimba bir şeyler yayın düşüyor Zimba hadi.
<laughs> Zimba kafanın üstünde dön.
Zimba hadi oğlum.
Zimba hadi.
Kuyruğunu ters çevir.
Kurban olduğum, kurban olduğum. Bak fiziğe bak fiziğe. Atletik, atletik. Oluşum bir dur şurada. Zimba otur. Zimba. Bak o kadar eğitim aldı dedi çocuk, bizi mahcup etme. Zimba otur.
Zimba oturmuyor.
Oluşum. Otur.
Hocam Zimba oturmuyor.
Zimba.
Bir daha vurmak seni nasıl oturmuyor.
Bak Şemsettin abi görse var ya yemin ediyorum. Adam der ki ne yapar ya? Ne yaptınız? 1,5 haftadır ne yaptınız? Zimba. Zimba oğluşum oturur musun? Zimba. Otur. Otur. Otur lan otur otur.
Gel daha fazla rezil olma gel. Gel daha fazla rezil olma gel.
Oğlum dur. Hayır hayır. Zimba. Hayır oğlum. Hayır oğlum.
Abi gel gel.
Oğlum abi geli mi var? Köpek avladı. Adam gelir mi? Bir gitsene kapıdan al amına koyayım, öldürecek. Bak bak. Bir şey diyeceğim. Bu aralar çok gergin ama ha.
Evet bu var ya bizi yiyecek ama.
Hayır hayır hayır.
Yok.
Kim lan o seni çekiyor?
Hayır.
Zimba kim lan o seni çekiyor? Al. <laughs>
Saçmalama.
Al lan o telefonu.
Ya bak her yer.
Zimba oğlum.
Hayır. Zimba hayır. Otur.
Al o telefonu.
Zimba.
Al.
Oğlum bağırma bir ya.
Al vur onu.
Oğlum bak dur vallahi kapışırım. Dur.
Zimba kim oğlum o seni çekiyor?
Bir şey diyeceğim.
Isır lan onu.
Bir şey diyeceğim. Zimba ile kapışırken beni bir çeksene.
Ver.
Onunla boğuşurken. Hayır dur.
Zimba kim oğlum o?
Dur gel buraya.
Kim lan seni çekiyor? Sen Sivas'tın, kendine gel lan.
Aha açtı. Açma dur.
Abi kurye geldi, kurye geldi. Aa kurye <laughs> kurye saldırıyor. Lan oğlum kuryeyi ısıracak.
Yok lan yok.
Kurye çıktı mı?
Yok çıkmadı. Ama
Aa bak. Abi köpeği bağla.
Yusuf'a gidiyor.
Yusuf ısıracak bak.
Ya! Üstüm başım batırdım bak.
Zimba. Kim oğlum o?
Anasını siktim ya bak. Zimba! Bak.
Zimba. Abi tut köpeği tut.
Kanka o da yoruldu şu an.
Aa, o köpek lan o yorulur mu?
Yeter.
Kardeşim kartı versenize şu çocuğa ya.
Fatih'te zaten.
O onu ısıracak ya belli.
Dur.
<laughs> Isır. Kıs, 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 kıs. Zimba kim o?
Bak. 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 Bak.
Vallahi ben size bir şey diyeyim mi? Zimba aha. <laughs>
Oğlum
Tokat attı.
İbo'dur İbo.
nasıl vurduğunu bilmiyor bak.
Evet arkadaşlar Zimba kaybetti.
Yeter.
Batu ödeme yapsana Batu.
Sürekli ilgi alaka oğlum
<laughs> Batu gel gel.
Oğlum ne oluyor lan?
bu nedir ya?
Biri bir şeyler yazıyor.
Kangal lan bu böyle bu kadar.
Dur. Oğlum niye bunu böyle bıraktın şimdi?
Abi herhalde biri yayına geldi, ben kaçırdım. Kart, kartal, herkes kartal yazmış.
Ne?
Kart kim? Kart.
Üstüm başım batırdı ya. Kim gelmiş anlamadım.
Kart diye biri var herhalde. Herkes kartal yazmış. Kart kim lan?
Nakit mi?
Ha var var. Evet.
Kartlı kim?
<coughs> Zimba online eğitim mi aldı? <laughs>
Vallahi güzel espri.
Adam gelemiyor ya korkusundan.
Çok yoruyor bu köpek beni. Çok yoruyor. Zimba. Hayır.
Abi baksana sen beni gösteriyor. Kim? Telefonu göstermedi.
Bir fikrim yok.
Bak.
Şşş. Hayır.
Ondan sonra tek sahibini
Zimba. Gel oğlum. Gel oğlum gel gel gel. Gel oğlum gel. Oh. Aferin oğlum. Dur bağlantı mı? Yayınıma bir bakar mısınız?
Bak açık bende. Açık bende. Oğlum çok iyi girdi lan yayın.
Ha. Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bakma öyle. Otur. Bakma öyle. Bak.
Bir tane de burada ev, hayır ev değil hayvanat bahçesi ya. Kafayı yiyeceğim ya.
Kızım.
İnsandan çok hayvan var ya. Kardeşim ben Şafi'yim. Daha nasıl açıklayıcı olabilirim? <laughs> Ben Şafi'yim.
Ama kediden bir şey olmuyor.
Ya babacığım. Gel buraya gel.
Arkadaşlar çok özür dileyerek yüksek müsaadenizle elimi yıkamak istiyorum. İbo sana devrediyorum yayını.
Ben kabul edemem.
Bir elimi yıkayayım, üstüm başım.
Benim ağzım küfürlü, ben kabul edemem.
Hayır hayır yok bir şey olmaz. Sen dikkat edersin.
Arkadaşlar merhaba. Kaç dakika tahminen?
Bir dakika.
Arkadaşlar o zaman bir dakika içinde ben size burnuma arabanın nasıl çarptığını anlatayım, olur mu? Bugün yolda yürüyorum. Bu kamyon dorseleri var ya Batu. Kamyon dorsesinin bu muşambaları güm diye demirli tarafı burnuma bir koydu.
İbo gel İbo.
Oğlum car kim lan, car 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 alın diyor. Ha.
İbo gel İbo.
Baba yok ben gelemem.
Gel oğlum gel. Değil mi?
Bir dakika bu carta bakıyorum, merak ettim kim lan bu diye. Herkes yazdığına göre. Yok yok kapatmıyorum arkadaşlar. Üzülmeyin, kapatmıyorum.
Bak bak bak, Mia nasıl vuruyor?
Kalktı mı?
Evet.
Mia kangalı vuruyor.
Evet, ben Justin Bieber'ın yazdığı çocuk. Ne yazık ki. Ne yazık ki. Evet, 2 gün sonra doğum günüm var. Batu, ev adresimi sakın söyleme. Yunus Emre Mahallesi. <laughs>
Ee,
E'si yok. Kimse bir şey yazmıyor ki okuyayım. Yok ya, ben yarın öbür gün 40 bin kişinin katıldığı canlı yayını idare edemem.
Belki geçip o dört yazın sonunda şimdi uyanmak vakti.
Ah, mekan sahibi geldi. Buyurun.
Uyan artık.
Okuma bir de.
Uyan. Nereden bir yerden ses geliyor, ne açık?
Tam tavuk mu?
Evet arkadaşlar.
Kimi yayına alıyor lan ya?
Hı?
Boş muhabbet ya.
Evet, baktım boş.
Yusuf Bey, tıraş vaktiniz gelmiştir. Yok ya, ben olmayacağım. Ben uzatacağım saçlarımı. Ben saçlarımı uzatacağım Ferdi. Özür diliyorum. Aramıza mesafe koyalım artık.
Bir şey diyeceğim ben direkt olaya müdahale etmek için.
Geçen de geldi bana.
Artık benim de gözüm yarısı gözükebilir, lafını bölebilirim. Benim de bir yayın fikri var.
Tabii tabii. Yok, kesinlikle bu arada.
Enes Batur seni bugün hikayesinde paylaşmış.
Öyle mi?
Gördün mü? Görmedin mi? Ben Enes kankamı takipleşiyorum.
Ben de.
Nedir o?
Bak. Şey paylaşmış. Sen çıkan filmi diyordun ya. Bir şeyler diyordun ya çıkan filmle ilgili.
Aynen orada oynadı ya.
Hayal mi gerçek miydi şu filmin ismi?
Evet.
Merhaba arkadaşlar.
Aga.
Enes Batur Hayal Mi Gerçek Mi filmi gayet güzel bir film olmuş. Tebrik ederim.
Eski zamanlar güzeldi.
Emeği geçen herkese de çok teşekkür ederim. Ellerimize sağlık. Umarım hakkında hayırlısı olur Enes'cim. Öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Bu arada sanıldığı kadar kötü bir şey. Bence bu arada ben hala oradakilerle aynı fikirdeyim. Çünkü o zaman, o dönemde o film çıktığı zaman sinemada 1,5 milyon izlenmişti ve sinemada sosyal medya influencerlar ya da internet ünlülerinin de bir şeyler yaptığı zaman etkili olunabileceğini göstermişti o zamanki yapılan iş. O yüzden hala o filmde oynamış olmak beni rahatsız etmez ya da bundan utanmam yani hani.
Fatih.
Ama ben Enes'in zaten o niyetle attığını zannetmiyorum.
Ben yemeyeceğim. Oğlum
Sağ olsun kendisine. Teşekkür ederim. Ben de dün onu paylaşmıştım Berkcan'la.
Ha, Berkcan'la.
Ama çok saçma olan şey hani o üç kişinin yan yana olması, anladın mı?
Peki fotoğrafı ben çektim. Yemin ederim. Hatta ben dedim lan dur bu anı ölümsüzleştirelim.
Vay be İbo.
Vallahi sizi ben barıştıracağım.
Sen kaç dil biliyorsun abi?
4.
7.
Nasıl 4? Beden dili, vücut dili falan mı? <laughs> Nasıl 4? Ben bilmedim.
Kuş dili.
Alpayan gel sene apal kafata. Böyle biliyor musun?
Evet sen biliyorsun ya. Ben 4 dil biliyorum İbo.
Yok hani dünyada dil olarak, gerçek dil olarak, language olarak <laughs> kabul edilmiş, evet, kabul edilen dillerden bahsediyorum.
Language. Language. Evet.
Kaç dil biliyorsun?
4.
Nasıl 4?
4 tane.
Karapapak türküce mi ne bu? <laughs>
Oğlum boğazımda kaldı yemin ediyorum.
Git git lan. Bak dur.
Kara papak türkücü.
Neyce? Kürtçe yok. Bu en büyük eksik zaten.
Evet.
Türkçe.
Kürtçe bilmiyor olmam eksik mi?
Tabii ki eksik o.
Bence her dili öğrenmemek eksiklik de yani.
Evet, o yüzden. Ama Kürtçe biraz daha fazla eksiklik.
<laughs> Öyle mi?
Tabii ki.
Evet.
Türkçe biliyorsun.
Evet.
İngilizce hadi. How are you, man, how are you? O gün gördük. <laughs> Justin Bieber'a bir şey yazamadık. Bro soru yazdık amına koyayım. Başka kimse demedi dur o öyle gel olmuyor.
Ama yanlış bir şey yazmadın İbo.
Tamam mı? Soru çok üzgün. Niye üzgünsün amına koyayım? Asıl sıkıntı sende. Böyle olacak mı şey? Doğru değil mi?
İbo seninle canlı yayın serilerine başlayalım mı?
Twitch açalım. Aynen öyle. Hadi.
Mücbir sebepler 2.
İbrahim Küçük Çağlayan. Diğeri neydi? <laughs> Diğerinin soy ismi neydi lan? Diğerinin soy ismi abi. Berkcan birine yol verecektin yazmış ama. O kişi ben mi oluyorum?
Yol verecektin. Neye dedi acaba onu? Berkcan neye dedin onu?
İbo'ya.
Berkcan'ı bir alalım ya. Derdin ne senin? Gel bir.
Berkcan benim hakkımda kötü bir şey söyleme. Vallahi ben seni seviyorum.
<laughs>
Bak şimdiden senin hakkında hiç kötü bir şey söyleyeyim. O şerefsiz çünkü.
Yo yo Berkcan da demez. Berkcan acaba bizi bir yerde övüyor mu? Övüyor mu?
Buraya yol verecek diye işte onu konuş.
Ha kanka verdik yolu. Son iki mesajım. Kanka son iki mesajımızı sildik, biz görüldü atmış olduk.
Benim kalitem nasıl?
Süper.
Süper kardeşim her zamanki gibi.
Oğlum biz suratımız gözükmüyor ki. Heh.
Bizim kalitemiz nasıl?
Ses gelmiyor. Ya Berkcan konuşamıyor ya ses gelmiyor.
<laughs> Oğlum ben
Arayan kişinin numarasını da atsana bunu.
Tamam.
Arayan kişinin numarasını da at.
Bir şey diyeceğim. Öyle yaparsan.
Anladım, tamam, evet, okey.
Bir daha arasın namussuzluk.
Hayır gerek yok ya.
Ama bu namussuzluk ya. Şu an arkadan biri arıyor arkadaşlar. Bizi rahatsız ediyor. Telefon numarası da almış. Mehtap Algül hoş geldin.
Bir saniye. Berkcan nereye gitti? Mehtap alalım.
Mehtap adam ya.
Evet, mücbir nedenler.
Ha insan.
Selamünaleyküm. Bir dakika, hiç beklemiyordum. Biz de tam tekel konuşuyorduk.
Görüşürüz.
Tamam.
Elim çarpmış.
Dostlarım nasılsınız?
Gelmiş bu arada.
Hı.
Ne yapıyorsun?
Bu abime yaranamadım mı?
Şöyle koyalım da. Efendim?
Devam edecek.
Ama canım. Şurada dostlarım.
Salon takılmacılar. Ama hafif donuyorlar. Donuyorlar.
Yapmayın. Arkada namussuzun bir rahatsız ediyor telefon.
Onun
Biz sizi alayamıyoruz.
sesini kısabilir misin? Be.
Tabii ki bu mu? Bu değil.
Ama ben yüksek sesli dinlemeyi seviyorum.
Gelsene, şurada makara var ya.
Ne oldu?
Ya ne yayını ya?
Bir şey söyle. Biz canlı yayının içerisindeyiz.
Ben yayın yapmaktan
Evet. Bizle
Abla.
sıkılmıştım, biliyor musun abi?
konuşmuyorlar ama niye?
Mücver.
Onlar bizle konuşmuyor, evet.
Bizi anladıklarının farkındalar mı?
Bence de değiller. Ben de onu anlamadım.
<laughs>
Siz orada
Lan siz de. Mehtap abla nasılsın?
Ablan kurban olsun sana ya.
İletişim var.
Sen var ya. Bak.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam.
Merhabalar, nasılsınız?
Tam övülecekti.
Yemek yiyorum, kusura bakmayın.
Reynmen mi lan o?
Evet. Evet ama soldaki çocuk Justin Bieber'ın kankası sanırım. Ben onu oradan biliyorum.
Komik çocuksun lan sen.
Ve benim arkadaşım.
Justin Bieber benim kankam oğlum.
Keşke arkadaş olsa böyle biri.
Biz şöyle koyalım mı? Biz görsünler herkes.
Tamam, evet bence de.
Nedir sizin olayınız? Hadi bize bir şeyler anlatın da biz de size.
Bir şey anladım.
Şimdi
Mobil oyun oynuyorduk az önce.
mobil oyun oynuyorduk.
Reklam almayalım. Tamam, ismini söylememize gerek yok. Nasıl?
Evet, reklam olmasın diye. Sonra oyunu oynayamadığımız için işte
Ben biraz kötüydüm. Samimi yorum.
çok kötü.
Ama yani genel takımda bir kötülük vardı zaten.
Evet.
Bir alabilir miyiz ya? Mobil oyuncu oyun kralı var burada.
Yani evet, kendisi oynadı bu arada.
Kardeşlerimize bir selam ver.
Kim?
Selamünaleyküm arkadaşlar.
Oo.
Az ya.
O dediler, takıldılar.
Kalp aldı orada.
İbom ne haber?
Bizi biri arıyor, rahatsız ediyor kanka.